Sıcak Yemek İkramı projemiz kapsamında sizlerin gönderdiği yardımları buradaki insanlara ulaştırıyoruz. Göndermiş olduğunuz sıcak yemek ikramlarını Afrika'daki yardıma muhtaç olan talebelere, yetimhanelerdeki çocuklara ve ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırıyoruz. Gelin birlikte bakalım.
بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد أتيت.
Selamun Aleyküm muhterem efendim. Burası Afrika. Hazreti Allah siz kıymetli hayır sahiplerinin niyetlerinizi kabul etsin. Amin. Allahümme leke sumtu ve bike amantu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkika aftartu.
يا من حليت حياتنا بالإيمان.
Bütün bağışlarımıza mutlaka video ve fotoğrafla dönüşler yapıyoruz. Sıcak yemek, ikram yapmak isteyenler Hedef Derneği'nden bize ulaşabilirler. Hayırlı, bereketli günler dilerim efendim.
يا رسول الله.